Samsun'da 3 katlı binanın alt katında bulunan garajda yangın çıktı. Yangının büyümesiyle alevler binaya sıçradı. Canik ilçesi Devgeriş Mahallesi'nde 3 katlı bir binanın giriş katında bulunan garajda henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Mahalle sakinleri birden patlama sesi duydu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi.
Hiç bilemem. Bir baktım, camdan bir baktım, affedersin, televizyonla oynuyordum. Bir baktım bir duman. Evet. İndim aşağıya baktım alevlendi. Allah razı olsun komşular geldi. Kimisi hortum, kimisi kova söndürdük. Komşular geldi, kimisi hortum, kimisi kova.
Garajdan çıkan alevler 3 katlı binanın ilk iki katına da sıçradı. Mahalle sakinleriyle itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı.
Onlar gelene kadar kendi çabalarımızla, hortumlarla, işte kovalarla falan söndürmeye çalıştık. İçeriden birkaç kere işte bir patlama şeyleri oldu, böyle alev sıçramaya başladı. Sonra itfaiyeler geldi ve yangına müdahale etti. Bitmişti gerçi yangın ama yine de şey yaptılar yani.
Yangında garaj küle dönerken binanın ise iki katında büyük maddi hasar meydana geldi.